Hüseyin Bekar sunumuyla gündemdekiler başladı. Bugünkü konuğum Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt. Sayın Enginyurt, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Radyo Harman dinleyenlerine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Her neredelerse işleri güzel olsun, şansları açık olsun. İnşallah iyi ve güzel günleri hep birlikte yaşayalım diyorum.
yirmi dört Nisan'da altı lider Demokrat Parti'nin ev sahipliğinde Demokrat Parti Genel Merkezi'nde görüşecek. Tabii ki ittifakı da konuşacağız. Ama dün Sayın Bakan'ın gece son dakika açıklamaları düştü. Emekli ek zam bekliyordu. Onunla ilgili bir gelişme yok. Emekli zammı ek zam yok diyor Sayın Bakan. Emekli ikramiyesi bin yüz lira olarak kalacak. Ne diyorsunuz efendim bu açıklama?
Aslında emeklilere müjdeyi biz pazartesi günü Bakanlar Kurulu'nda bekliyorduk hep birlikte. Sayın Cumhurbaşkanı çünkü öyle sözler etmişti ki asgari ücreti tartışabiliriz, yeniden değerlendirebiliriz demişti. Emeklilerimizin içinde bulunduğu durumu biliyoruz demişti. Biz de hakikaten bildiğini zannetmiştik. Ama gel gör ki Sayın Cumhurbaşkanı yine bir şey bilmediğini, yine sokaktan haberdar olmadığını, yine ülke insanının durumundan bir haber olduğunu bir kere daha gösterdi. bin yüz lira emekli ikramiyesi ki o da biliyorsun Sayın Kılıçdaroğlu başta olmak üzere muhalefetin söylemleriyle kabul edilmişti.
Evet.
Çünkü ilk Sayın Kılıçdaroğlu bin lira emekli ikramiyesi vereceğim dediğinde Sayın Cumhurbaşkanı miting meydanlarında nereden veriyorsun, nasıl veriyorsun demişti.
Kaynağı sormuştu.
Kaynağı nereden olacak demişti. Şimdi bin yüz lira verdiler. Verdiler bin yüz lira derken zaten bin yüz liraydı bu arada, düzeltelim.
Zaten altmış bayram ikramiyesine artış yapılmayacak. Emekliye kara haber Vedat Bilgin'den geldi diyor.
Yani zaten bin yüz liraydı. bin yüz lira olarak açıkladılar.
Evet.
Ha ne olabilir? Bayrama doğru Sayın Cumhurbaşkanımız, ay efendim ben bunu duymadım. Emeklimizin hali kötüymüş. Kim bunlara bin yüz lira verdi? Ben bunu iki bin lira yaptım diyebilir. Çünkü artık alıştık bu oyuna. Bu filmi sürekli izledikçe Sayın Cumhurbaşkanı'nı artık anlamak kolay. İnşallah emekliler için böyle bir şeyi söyler. Yani çünkü emeklimiz hakikaten iki bin beş yüz lira en düşük emekli maaşıyla, intibak yasasından dolayı bin iki yüz lirayla iki bin lira arasında sekiz milyon emekli hakikaten büyük sıkıntılar. Büyük sıkıntı da demeyelim aslında Hüseyin kardeşim. Yani yaşayamıyor insanlar.
Evet.
Yani bunun sıkıntıya izahı yok. iki bin beş yüz lira nedir ya? Yani arabayı mazotu dolduruyorum bin üç yüz lira. E, bin üç yüz liraya doluyor yani depo. Eve gelen faturaya bakıyorum iki bin yüz lira doğalgaz faturası gelmiş bizim eve. Elektrik faturası bin altı yüz lira gelmiş. Yani üç artı bir ev, dört kişi yaşıyoruz bu evde. Efendim işte çok lüks mü kullanıyorsunuz? Ne yapalım yani, yaşamayalım mı? Odanın birini söndürelim çocuklara, üçünü karanlıkta kalın, hep birlikte bir odaya mı toplanalım diyelim. E, emeklinin de kendine göre bir yaşam standartı.
Evet, tabii ki.
dört yüz liradan aşağı şu an elektrik parası ödenmiyor bir emek.
Evet.
altı yüz lira doğalgaz parası ödüyor. Evi kira olduğunu düşün, Allah korusun. Ankara'da şu an Batıkent'te, Eryaman'da, Mamak'ta, Keçiören'de iki bin, iki bin beş yüz liranın altında ev kirası yok.
Mümkün değil.
Dolayısıyla şimdi bu insanlar bu parayla nasıl geçinecek? E şimdi insanlar müjde bekliyor ama bırakın müjdeyi, dalga geçercesine bunu Çalışma Bakanı'na açıklatıyor. Başka bir şey olsaydı Sayın Cumhurbaşkanı açıklamayı kimseye bırakmazdı değil mi?
Evet.
Kendi açıklardı.
Örneğin asgari ücretin dört bin iki yüz elli üç lira olmasındaki bir Sayın Cumhurbaşkanı'na yaptığı açıklama.
Abi asgari ücreti dört bin iki yüz elli yaptım dedi. Kimin cebinden yaptın?
Yörük sırtından kurban kestin. İşverenin cebinden ödedin. Sen devlet olarak ne veriyorsun? Yani devlet ne veriyor? Onu görmek lazım. Onu anlatman lazım değil mi?
Evet.
Sen devlet olarak bir kuruş zam yapmadın şu an emekli ikramiyesine. Yüzde sıfırla emekli ikramiyesini açıkladın. E bırak onu şimdi. Bir de yine dün açıklamasında Vedat Bilgin, A K P'nin grup başkan vekilleri, A K P'li siyasetçiler televizyon programlarında falan ne diyordu? Emeklilikte yaşa takılanları problemini çözeceğiz diyordu değil mi?
Evet. Elbette.
E dün ne dedi Vedat Bilgin? Emeklilikte yaşa takılanlar gündemimizde değil dedi.
Gündemde böyle maddemiz yok yani.
Böyle bir şeyimiz yok dedi.
Evet.
E şimdi bu beş milyona yakın insan kırk sekiz, kırk dokuz, elli yaşına gelmiş. Bir işe girmeye kalksa diyorlar ki sen yaşlısın, işe giremezsin. E bunun çocukları var. Bu bir yaşam sürmek zorunda. Dolayısıyla iktidar bu anlamda da büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Yani Çalışma Bakanı efendim diyor asgari ücret düzenlemesi yaparsak diyor bu üç ayda bir olur, yarın ayda bire düşer.
Evet.
Kardeşim fiyat düzenlemesini madem çalışanlara, emeklilere yılda bir kere yapmayı düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki bu böyle olması lazım yoksa alışkanlık haline döner. O zaman benzin zammını niye her akşam yapıyorsunuz? O zaman elektriğe niye yüzde yüz yirmi yedi zam yaptıktan sonra tekrar zam yapmayı planlıyorsunuz? Doğalgaza niye sürekli zam yapıyorsunuz? Gübre fiyatları niye sürekli artıyor? Marketlerde niye her gün fiyatlar değişiyor? Sayın Cumhurbaşkanı dün diyor ki marketlerdeki diyor fiyatlardaki pahalılığı görüyoruz, tedbir alacağız. Ne yapacaksınız? Odun elinizde dövecek misiniz?